Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere TOGG T on X'i beraberce inceleyeceğiz. Şu anda bayideyiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yavaştan başlayalım. Doğaçlama videoya devam edeceğiz. Serdar Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
TOGG'u test ettik, sürdük, kullandık. Deneyimleriniz neler? Aracın içinde biraz bahsedelim isterseniz. Geçin sağ tarafa Serdar Bey. Şöyle yavaştan binelim. Aracın zaten test videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu test videosundan önce paylaşmış olurum. Buradan dokunmatik. Vakum şart.
Vakum.
Vakum şart abi. Vakum geleceksin. Bak vakum. Vakum şart abi.
Bu arabayı aldığım zaman ben vakum yaptırırım. Seramik kaplama.
Cam filmi.
Cam filmi şart.
Başka da bir şey yapmaya gerek yok bence.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten A noktasına B noktasına gitmek için en iyi araçlardan bir tanesi yani.
Kesinlikle. Ya ilk zaman, ilk geldiğim zaman böyle bir e, algı vardı bende. Nasıl falan filan diye düşünüyordum böyle. Ama ilk buna bindiğim zaman böyle aracın ha, kaliteli olduğunu düşündüm. Söyledim yani. Şuradan koltuk kısmında nasıl açıyoruz acaba ya? Kovala bakayım Serdar şunları. Bir kurcala bakayım.
Bir dakika.
Şu sağ sol koltuk kısmını açalım. Arkada açtım ben, iyiymiş.
Önde açamadım mı?
Önde açamadım. Şu ambiyans neymiş?
Ambiyans değil bence. Aa, değişiyor lan.
Nerede lan?
Gece mi değişiyor?
Oha yandı. Yak bakayım bir. Of. İyiymiş lan bu.
Aa, bir dakika, daha parlak yapayım şunu.
Aa belli oldu.
Aa.
Mor al bakayım bir. Of kırmızı da iyi.
Kırmızı.
Gece çok iyi olur aga.
Kırmızı kalsın.
Kırmızı kalsın. Biraz kurcalayalım şunu ya. Bir bakalım şunu.
Ayak bölmesi. Aa, orası değişiyor. Dur.
Aç bakayım bir. Aa beyaz yanıyor.
Beyaz mı? Başka renk yok mu?
Arkadaşlar ben aracı test ettim. Yani Serdar'la beraber test ettik. Hani aracın hani dış görünüşü, iç görünüşü, malzeme kalitesi. Ha, güzel araba abi. Abi yerli ve milli abi. Alacaksan alacaksın, almayacaksan almayacaksın. Burada bekleme modu falan onlardan bahsetti. Ee, çok anlamadım ama biraz kurcala bakayım şunları. Bunlar ne ya?
Bakayım bakayım, anlamadım ki.
Far düğmesi falan yok arkadaşlar bunda, onu söyleyeyim. Far düğmesi e, buradan açıyorsun. Şuradan far düğmesi var. Aynaları falan buradan ayarlıyoruz. Katlanır ayna olma özelliklerini falan buradan. Yani şurası benim hoşuma gitti. Yani şurada bir iki tane düğme var. Şu şey arttırma azaltma, rejeneratif freni.
Koltuk ısıtma. İsa burada değil mi?
Koltuk ısıtma. Bu ne abi, bir ne? Oha. Hareket ediyor. Dayıcım bunu nasıl kaydettin?
Oğlum.
Oha bu nasıl bir ka- Oha abi abicim bu nasıl bir kaydetme yani, baksanız ya.
<laughs> Ne hale geldi lan?
Bu koltuk ısıtmayı aç bakayım. Oğlum koltuk ısıtma iyi bir şey ya. Arkalarda da var.
Bir dakika, koltuk ısıtmayı ayarlayamadım ya.
Koltuk ısıtma bir dakika dur. Abi on bak şu arka cam, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı var.
Niye? Şu mu acaba ısıtma soğutma herhalde? Off diyor.
Aç bakayım.
Ha bu aga.
Hah.
Aynen.
O açtım. Dur.
Soğutma da var ya.
Soğutma yok oğlum.
Hani? Off diyor, bir dakika. Bunu nasıl ona çevireceğiz ki ya? Ha, araba çalışmıyor ya ondan bence.
Ha, aynen. Buradan mevzu. Mevzu buradan.
Ana mevzu burada.
Mevzu burada. Mevzuyu anladım.
Bunu anlamadım.
Bu şeyin şeyi nasıl alıyordu? Ses şu an açık.
Ne ya?
Ekranı ayarlıyorduk ya. Şuradan seçme şeyini yapıyordu. Şarj.
Ha, kamerayı mı?
Kamerayı falan. Buradan bagaj açılıyor değil mi? Aynen, şimdi açmıyorum.
Açma şimdi. Açabilirsin aga, aç istiyorsan.
Açma şimdi, çarpmasın. Ya bu ekranı ayarlıyorduk ya. Hava yastığı diyor, silecek camlar, kilitler, park asistanı, lastikler.
Camları buradan açıyor mu?
Bilmiyorum ki. Bir şey vardır onun da. Menü şeye gelmem lazım benim. Buradan cihaz arama. Yani en azından şöyle bu kullanıyor şey bunları Togg sürüş diyor, sürüş. Ya burada bir sürü şeyleri var. Şeyleri falan dokunmatik hissiyatı güzel şeyler. Ben beğendim yani. Şu eve gelelim. Ha şunu şöyle alalım. Dur bakayım. Şuraya şey ekleyeceğim dur. Şunu şuraya ekleyelim. Geldi. Radyo. Ha bu bu.
Hmm. Aa, oraya attım lan.
Kadran. Şuraya kadran alalım.
Aynen, direkt at onu.
At bakayım. Basılı tut. Ha kadran geldi.
Aa, buraya da gelecek o zaman ha.
Dur bir tane şuraya bir tane bir şey al.
Dur. Dur, güzel bir şey atalım. Bu ne lan?
Migros falan da. Aa, akıllı cihaz diyorlar ya harbiden.
Enerji istatistik atalım mı? Ekran koruyucu atalım.
At bakayım. Ekran koruyucu at bakayım.
Togg camı mı atsam?
Togg cam at. Tom cam değil oğlum. Togg cam anasını satayım o. Oraya alamıyorsun onu. Togg cam'i buraya alabiliyorsun.
Tamam.
Oo burada şey gösteriyor.
Aa. Ben bunu böyle sürerdim işte.
Bu güzel aynen. Bakın bu şey falan da dokunmatik hissiyatı güzel ha.
Bunu böyle yaydırabiliyor muyuz buraya?
Buraya yaydıramıyorsun da buradan ayarlayabiliyorsun yani buradan mesela gideceğin yere falan filan.
Ha, bu yay buraya böyle koy.
Bunu buraya çekebiliyorum mesela örnek veriyorum. Bunu şu.
Ya ben diyorum ki bu böyle komple burada olsun.
Aga bu üç ekran.
Üç ekranda bunu veremiyoruz mesela, bir dakika.
üç ekranda veremiyorsun.
Veriyorsun.
Onu kullanmak lazım, kovalamak lazım.
Bir dakika, harita nerede burada?
Bilmiyorum ki. Medyaya ekle bakayım şuraya bir tane medya medya. Ses kalitesine bakalım. Ekledim şuraya medyayı. Ha.
Son sesi açma da insanlar bize bakmasın.
Ha buradan da şey yapabiliyorsun. Aga.
Çalmıyor ki, dur. doksan bir nokta elli açalım hemen.
Kaynak da bakayım. Bu F M'e mi geldi?
Kaynak yok ki. Aa, bir üstte bağlansak mı acaba?
Heh. Meridyen değil mi bu ses sistemi? Aynen o da güzel. Arkadaşlar bu arada yani Togg Gemlik'e gelip e, test sürüşü randevusu alıp burada aracı test edebilirsiniz. Yani her konuda çok yardımcı oldular. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani ilgilenmeleri falan filan gerçekten çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Teşekkür ediyorum yani herkese. Burası böyle dokunmatik. Biraz basma. Aha.
İnşallah ben bu tuşu beğenmedim ya. Baksana biraz.
Ses kalitesi de güzel ha. Ben beğendim.
Baksana şu tuş çok şey gibi geldi ya.
Aga B M W'ler de bu şekil böyle. B M W Mercedes'lerde de böyle.
Aga B M W'nin de böyle mi ya?
Kısabiliyorsun.
Tamam da şu hassasiyeti dedim ben sana biraz garip gibi sanki.
Anladım. Ya yani biraz daha güzel yapılabilirmiş ama bence bu... Aga kötüyü görmek istersen kötüyü görebilirsin aynen.
Ya tabii ki de canım bu araba, ya şunu söyleyeyim, fiyatına göre alınacak araba yüzde yüz.
Ama, ama sonuçta biraz yüzde yüz abi. Yani yüzde yüz yani.
yüzde yüz. Şimdi ben, ben mesela ön yargı olarak geldim. Togg'da çok hani şeydi böyle, çok da umurumda da değildi ama param olsa alırım ben bu arabayı.
Alınır abi. Abi Golf'ten Golf'ten iyi bu araba.
Bu araba alırım. Ya şimdi onun klasmanı farklı ki ya.
Abi yani mesela örnek veriyorum yani elektrikli alacağım diyorsan bu arabanın iç tasarımı falan filan yani yani Passat Masat yani ben bu bunu alırım abi.
Ha, elektrik alacağım, alınır. Ya bir bu araba tam bir aile aracı.
Tam bir aile arabacı. Arkası da geniş ha. Şu şeyi nasıl ayarlıyoruz lan?
Sunroof'u mu?
Sunroof'u da ekrandan al bakayım, ayarla bakayım şimdi.
Nereden lan bu? Burada.
Abi düğme yok bunda. Hiç düğme yok. O biraz şey.
Şaşırtıcı. Bir dakika aga.
Biraz uğraşmak lazım bunu.
Araç.
Burada da şey var arkadaşlar. E böyle doğaçlama bir video oluyor işte. En azından beraber tartışıyoruz.
Al gel gel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Oo. Oğlum böyle dokunmatik lan bu bak. Ha elime bak şimdi bak, dur kapatacağım onu, bak nasıl kapatacağım. Buna basmayacağım bak.
Bunu yapmışlar. Bir de istediğin yerde durdurabiliyorsun galiba. Aynen. Aga cam, evet istediğin yerde durdu.
İstediğim...
Abi cam tavan da iyi ha. Ben arkaya geçince cam tavanı anladım.
Aa, istediğim bir yerde var evet.
İstediğin yerde var. Bak, kapat bakayım.
Sonuna kadar kapatacak şu an.
İç aydınlatmaları bul. İç aydınlatmaları açalım. Buradan aydınlatma şey, bak buradan da düğmesi var da. Şey nasıl desem iç aydınlatmaları falan şu sağ solları bakayım. Ha böyle basmalı basmatik yapmışlar. Hani kalitesi falan güzel. Burada da bir kamera var. Bu da sizi izliyormuş galiba.
Katlı ayna var mı lan?
Katlanır ayna var galiba da. Aynalar katlı diyor. Evet katlı arkadaşlar. Abi adamlar yapmış be abi. Aynen.
Aynen birader.
Bunu da yapmış. Ben beğendim abi. Ben bu araba güzel araba yani. Ekranı falan filan. Böyle arabanın içinde vakit geçirdikçe daha da çok ısınıyorsun değil mi arabayı, biliyorsun Serdar. Ben biraz daha ısındım ve şurada da mesela bak şurada boşluk aga.
Aynen. Ben sürer sürmez ısındım.
Yani böyle şeyi var yani arabanın, nasıl desem.
Sürer sürmez ısındım. Soğutmalı burası İsa galiba.
Soğutmalı aynen.
Ara derecesi var aynen.
Şarj etmeli var. Gayet güzel, ben beğendim.
Şu sadece biraz çok sertmiş ya. Bu ya kusur demek değil bunlar hani belki de.
<laughs> Aynen söyleyeyim biraz daha şey olabilirmiş yani nasıl desem.
Baksana.
Demek istediğimi anladınız yani.
Egea'daki daha yumuşak falan.
Aynen. Yani kapı kolları falan buraları yumuşak. Bir de Peugeot üç bin sekizler gibi buradan bunu kapatması da iyi bir şey yani, onu da söyleyeyim. Hani en azından ayağınız değmiyor. Arkaya da oturduk zaten. Arkanın şaptınlı olmaması da gayet iyi, gayet güzel arkadaşlar. Burada çok beğendim.
Ya şu arabayla şekil mi istiyorsun? Her türlü şeklin olur bile.
Selamun aleyküm.
Her türlü şeklin olur.
Her türlü şey. Aga.
Her yere girersin bu arabayla.
İşte şarj etmeyi falan filan ya abi. Takacağım prize, şarj edeceksin.
Ben mesela sadece şey bir garibime gitti ya. Gaz böyle geç mi geldi anlamadım ki ya.
Aga o spor modda değil galiba. Biraz daha şey yapma. Kısıtlamış da olabilirler. Biraz böyle şey gibi vermiyor değil mi?
Aynen.
Lan demek istediğimi anladım böyle.
Tam da hep de spor motor süremeyiz ki bu arabayı ya.
Süremeyiz. Oğlum sen bir de konfortta sürmedin arabayı. Konfortta daha geç geliyor.
Ben neyle sürdüm?
Sen sportta sürdün arabayı.
Hep.
Evet.
Hep.
Hep sportta sürdün.
Oğlum geç geliyordu lan.
Biraz geç geliyor. Diplemen lazım. Dipleyince geliyor. Onu ona göre ayarlamışlar ama Buradan ha, buradan kitleme şeyi falan var, açık şey. İçinin yani güzel abi, bagajı falan geniş. Arabayı ben beğendim yani. Abi cam şey olması güzel aga. Cam tavan da iyiymiş ha.
Cam tavan abi direkt.
Burada bak arkada elektrikli şey açabiliyorsun. Hmm, koltuk kısmını açabiliyorsun ama önlerde büyük ihtimalle kontak çalışmadığı için açmıyor Serdar.
Bir şey söyleyeyim mi? Sade, güzel.
Sade ve güzel aga.
Sade bir şey.
Abi şimdi biz bir sürü arabaya bindik. Bak Volkswagen'ine bindik, Golf'üne bindik, Passat'a, Mercedes'e falan hepsine bindik. Yani şu anda
Ya şu kamera detayı bile şurada kendimizi gördük ya.
güzel. Yani
Ama net bir şekilde gördük.
on çok netti biliyor musun o?
Aynadan daha net gördüm yani ben.
Gördüm mü? Çektim o videoyu.
Şu kamera yani iPhone kamerası gibi lan.
Evet. Yani böyle aman aman böyle şey göremedim ben Serdar. Dikkat ettin mi ona, hani böyle of ya tamam çok kötü falan diye bir şey göremedim yani.
Yok yok yok.
Yok öyle bir şey yok yani.
Gerçekten kusur o kadar, hani her arabanın kusuru var. Ama gerçekten alınacak arabalardan bir tanesi.
Bir tanesi. Biz beğendik yani. Burada eşya gözleri koyma bakımından. Tabii söylemediğimiz şeyler olabilir ama biz burada şimdi aracın genel anlamında iç dekorasyonunu, yol tutuşunu, konforunu bunlardan bahsettik. Zaten menzilleri belli, hızlanmaları belli. Gayet güzel. Arkadaşlar Serdar Bey'le beraber bayideki arabayı da videosunu çektik. Kendi düşündüğümüz yorumlarımızı belirttik. Şu arada fiyatını da göstereyim. En azından bunu da görmüş olun. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şarj olmayan da sağda galiba. Burada da bak kamera var. üç yüz altmış kameramız da var. E dolduracağım mesela. Bu işe biraz daha alışmamız lazım bu şarj meselesine. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.